Türkiye'de emlak satışları rekor kırıyor falan gibi bir takım grafikler, istatistikler görüyorsunuz. Tamamıyla manipülasyon. Çoğu kentsel dönüşümden dönen evler. Ee, ben bunun içinde deprem konutlarının bile olduğunu düşünüyorum. Ama emin değilim. Ee, olanlar da iki milyonluk basit evler. Ee, Türkiye'de ya da İstanbul'da büyük şehirlerde oturulabilecek evler on beş milyonun üzerinde. on beş milyonun üzerinde de kimlerin ev alabileceği aşağı yukarı belli sayı olarak. Türkiye'de emlak konut sektörü bir tıkanıklık geçirmektedir. Ha, satışlar oluyor mu? Satış her zaman olur. Savaş bile olsa, bak bu dediğimi unutmayın, savaş bile çıksa konut satarsınız. Burada önemli olan, konuşulması gereken mevzu iki bin yirmi altıdan itibaren, lan ormanda da acayip sesler <laughs> çıkıyor. iki bin yirmi altıdan itibaren nereden bulduğun yasası. Ben gençtim. yirmi beş yıl önce falan herhalde Tahtakale'deydim. Nereden bulduğun yasası çıkmıştı. Tekrar bunu çıkarıyorlar. Ee, ve rayiç bedeller, e, çok fazla artıyor. Yani artık bankada iki milyonla yirmi milyon arası para yollarken bir açıklama yapmak zorundasın. yirmi milyon üzerine zaten şey dolduracaksın. Hani beyan dolduracaksın. Öyle ben yolluyorum falan diye bir şey yok. Dolayısıyla arkadaş domuz mu karga mı anlamadım. Ondan sonra dolayısıyla ee, valla, e, Türkiye'de emlak yatırımının ipini çektiler bence. Hala ihtiyaç halinde konut alınır. Ama yatırım için insanlar Türkiye'de, özellikle yabancılar zaten yok. Yerliler yatırım için konut alır mı? İzleyip göreceğiz.